Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili aday adayı Turgut İlgü, Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı nedeniyle açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili aday adayı Turgut İlgü, 18 Mart Çanakkale Şehitleri Günü nedeniyle bir açıklama yaparak değerli Çorumlular, değerli basın mensupları, ön seçim sürecinin sonuna yaklaşırken bir değerlendirme yapmak istedim. Biz bugüne kadar mütevazi bir seçim kampanyası sürdürdük. Gürültü ve gürültü kirliliği yapmamak için elimizden geleni yaptık dedi ve sözlerine şu şekilde devam etti.
Merhaba sevgili hemşehrilerim. Seçim sürecinin sonuna yaklaşıyoruz. Bu sürecin sonuna geldiğimizde kısaca bir değerlendirme yapmak istedim. Seçim çalışmalarımız süresince oldukça mütevazi bir çalışma sistemi uyguladık. Bu çalışma sistemimiz içerisinde mümkün mertebe tüm partilerimize, tüm tabanımıza ulaşmaya çalıştık. Herkesin elini sıkmaya, herkesin evine konuk olmaya, sofrasına oturmaya çalıştık. Onların derdini dinlemeye, mümkünse de dertlerine çareler üretmeye, çareler bulmaya çalıştık elimizden geldiğince. Bu kampanya zarfında mümkün mertebe çevresel anlamda da çevreye zarar vermeden, gürültü kirliliği oluşturmadan bir seçim kampanyası yürüttük. Bir sesli seçim aracı oluşturmadık. Buna gerek duymadık. Çünkü kendi sesimizi doğrudan vatandaşa kendi sesimizle, kendimiz giderek ulaştırma yolunu tercih ettik. Bu açıklama sonrasında içinde bulunduğumuz 18 Mart gününün önemini içeren bir şeyler söylemek istiyorum sizlere. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümü. Atatürk'ün askerlerine sizlere ölmeyi emrediyorum diyerek bir başkomutanlık destanı yazması, emrinde bulunan askerlerin de başkomutanın verdiği emirle küllerinden bir ülkeyi yeniden yaratması hikayesidir. 18 Mart Çanakkale Zaferi. Evet, içinde bulunduğumuz bugün de Ulu Önder ve Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü silah arkadaşlarını rahmetle ve özlemle yad ediyorum. Bıraktığı emanete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve onun bölünmez bütünlüğüne sonuna kadar sahip çıkacağımıza söz veriyorum.